Arkadaşlar bu makale yeni yayımlandı. Bir görmenizi isterim. Çene estetiğiyle ilgili akademik bir çalışma.
Hocam bu gelsin tamam, çok güzel ya. Okuruz, okuruz tabii.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Taner Bey, biliyorsunuz ben Los Angeles'tan, dünyanın en iyi estetik hastanesinden geldim buraya. Ve dünyada trendler sürekli değişiyor. O yüzden sizin bu bahsettiğiniz akademik araştırmaları kimse önemsemiyor.
Ali Bey biz cerrahız.
Hmm.
Trendlerin değil, bilimin gösterdiği yoldan ilerleyeceğiz tabii ki. Ayrıca ben arkadaşlarımla hangi bilgiyi paylaşacağımı size sormuyorum zaten.
Öyle mi?
Ali Bey.
Emir Bey.
Taner Hoca oldukça saygıdeğer bir profesördür. İstediği akademik makaleyi ekip arkadaşlarıyla paylaşabilir. Buna yorum yapmak sizin haddinize değil.
Öyle mi?
Aynen öyle. Ha bu arada bu size verilen full yetki her neyse onu geri alıyorum.
Uygun.
Bundan sonra kafanıza göre ameliyat planlamayın. Yaptırtmam. Huzurumuzu bozmayın. Bozdurtmam.
Sizin bu huzur dediğinize ben kakafoni diyorum.
Sevgili Ali Bıçakçı. Burası benim kliniğim. Bu insanlar benim ekibim. Biz bir aileyiz ve bir sorunumuz olduğunda kendi içimizde çözeriz. Anladın mı?
Anladım. Burayı aile işletmesi gibi bir basitlikle idare ettiğiniz belli. Ama zamanın ve yeniliklerin önünde kimse duramaz Emir Bey. Çünkü gün gelir, her şey değişir. Bu yüzden bir bakmışsınız, bugün benim dediğiniz yarın bir başkasının olmuş.
Hodri meydan.
Ne oluyor? Öyle hodri meydan falan.
Ne hiç öyle laflıyorduk kendi aramızda.
Ali Bey kendine çok güveniyor. Benim bilmediğim bir yerden bir destek mi alıyor acaba? Ne dersin Efsun?
Emir, Ali, odama. Buyurun.
Ben bu herifi bir kaşık suda boğarım ha.
Evet, sorun ne?
Ameliyathane sorun. Ekibin kendi başına buyrukları sorun. Yönetici kim belli değil, o sorun.
Şu an ikisi de karşında.
İyi. O zaman Pervin Hanım'ın bana verdiği tam yetkiyi hatırlatmama gerek yok herhalde.
Artık yok. Kaldırdım ben onları. Ha tabii Efsun Hanım seni yeni yetkilerle donatmak isterse o ayrı.
Ali, burada kimsenin bir ayrıcalığı yok. Herkes işini yapacak. İşini düzgün yapman için elimizden ne gelirse yapacağız biz de. Ama sen de lütfen ekibe karşı birazcık daha saygılı, anlayışlı ve işbirliği içinde olmalısın. Emir, sen de bana sormadan hiçbir karar vermeyeceksin.
O zaman senin de önceliğin benimle konuşmak olacak. Başkalarıyla değil.
Ya zaten bana göre iki gömlek aşağıya bir yere geldim. Şu hale bak ya, tartıştığımız şeylere bak.
Ali Bey, neden? Acaba sizi burada tutan şey nedir?
Söyleyeyim.
Hı.
Bir gün belki temelde buraya gelip evimi yuvamı kurma umudu.
Bakalım özel hayatınla iş hayatını nasıl dengeleyeceksin Efsun?
Özel hayatımla ilgili bir durum yok. İş konuşuyoruz burada.
Biz seninle özel konuşabilir miyiz?
Özelse hayır.
Aslında benim de seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var.
Şimdi değil ya, kişisel meselelerden hastalara odaklanamıyoruz. İş yapamıyoruz, farkında mısınız? Bu akşam üçümüz oturup yemek yiyoruz. Herkes eteğindeki taşları döksün, konuşalım. Hadi bakalım.
Üçümüz mü?
Üçümüz, evet, sen, ben, Ali. Gelen gelir, gelmeyen kendi bilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.